Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi çizgi filmi olan Sürekli Dizi'nin oyunuyla karşınızdayım.
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Aslında var. Cevap annem.
Süpermarketten çalsak bir şey. Sosis ve salam.
Sosis ve salam.
Polisten kaçın. Sayle ve peripella. Peripella, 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 peripella.
Bulgur ve çorap ve Doritos.
Barbunya. Ne kola ne porta.
Lavaş ve bazlama. Hıyar ve patlıcan.
Çorba ve turşu. Bili bili yumurta. Peripella, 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 peripella.
Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama benim en sevdiğim çizgi film sürekli dizi yani Regular Show'du ve bugün First Punch yani ölüm yumruğu bölümü vardı arkadaşlar. Yani ben bütün bölümleri ezbere bildiğim için sürekli dizinde arkadaşlar. Belki sizi de bilenler vardır aranızda. Ölüm yumrukları bölümü var. Sanırım ölüm yumrukları ve bir tane de restoran savaşı bölümü vardı. Onların birleşimi bir oyun. Umarım hoşunuza gider. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık başlayalım. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. Hadi başlıyoruz. Aa. Oğlum çok seviyordum ben bu çizgi filmi. Hala da seviyorum gerçi de. Ne olmuş la sürekli? Aa bir dakika, bu neydi? Bir tane robot baykuş var ve Mordecai ve Rigby e, sanırım Margaret'ı kurtarmaya gidecekler arkadaşlar. Tamam. Ve ölüm yumrukları. Hadi bakalım. Arkadaşlar level bir direkt restoranın başından başlıyor. Hadi bakalım başlayalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Aha. Rigby'yi mi seçsek Mordecai'yi mi seçsek? Ee, yani ben her zaman kendimi Rigby'ye benzettim. O yüzden Rigby'yi seçiyorum. Hadi bakalım. Oğlum çok merak ettim oyunu, nasıl bir oyun acaba ya. Herkes döveceğiz ve Margaret'ı kurtaracağız arkadaşlar restorandan. Ve onda başlıyoruz. W A S D ile sanırım zıplıyormuşuz. Sağa sola gidiyormuşuz falan filan, tamam. M tuşuyla yumruk atıyoruz arkadaşlar ve N tuşuyla da combo yapıyormuşuz. Sol üstte kombomuz barımız varmış, o da oluyormuş. Tamam, canımız da var. Hemen şöyle bakayım, tamam üç kere de ölme hakkımız var. Gayet güzel, tamam hadi başlayalım. Şöyle yumruk atıyoruz. <laughs> Çok güzel, havadaki tekme atıyor. Gel lan buraya, gel lan buraya. Oo, oğlum oyun çok güzel. Bir dakika tamam, şimdi başlıyoruz, hadi bismillah. Daha kombomuz olmadı değil mi? Tamam, daha kombomuz olmadı. Şu komboyu çok merak ettim bak şu anda. Ve kombomuz şu anda aktif arkadaşlar. Hadi bakalım combo. O. Ohohoho, çok güzel. Hayır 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 hayır. Bunlar tabak fırlatıyor galiba. Tabak fırlatıyorlar, Allah kahretmesin. Vallahi tabak fırlatıyorlar. Tamam, tabaklarda kaçıyoruz. Bir saniye, orada ultra lüks sosisler var lan. Ultra lüks sosisler. Bacon'ın sosisler. Allah kahretmesin ya. Barbekü bölümünden kalan sosisler.
Fakat benim şöyle bir kombi yapmam lazım. Bir de şu sosisi aldığımda ne oluyor? Canım fulleniyor. Çok güzel, çok güzel, tamam. İşte tam olarak aradığım şey buydu ya. Arkadaşlar şu tabakçılar gerçekten inanılmaz fazla canımı sıkıyor ya. Çok fazla vuruyorlar ve isabet de ediyor ya, sürekli kaçamıyorum bunlardan. Hızlı geliyor. Bakın mesela bir tane geldi, tamam, bunlar kombomuz gelmiş bu arada. <laughs> Abi combo çok eğlenceli ya. Bir de combo rekorları falan varmış galiba oyunda arkadaşlar. Yani ne kadar fazla kişi arka arkaya dizilirse ve Rigby onlara combo yaptıkça arkadaşlar şey, mesela bakın şu anda. Oh, oh evet evet işte bundan bahsediyordum. on sekizli combo yaptım. Allah bir dakika. Abi on sekizli combo yaptım, çok güzeldi ya. Bunlardan böyle rekor kırabiliyoruz <laughs> arkadaşlar ya, çok güzel. Bu arada ultra lüks sosisleri almama gerek yok ama hadi alalım bakalım. Şurada birazcık daha combo yapalım bakalım on sekizi geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz maalesef, tamam. Hiç sıkıntı yok. Neredeyiz? Oha bir tane adam var. Bir dakika. Aa bu adam diğerlerinden farklı. Beyaz elbise hemen giyiyor. Bir de bu daha mı güçlü? Bu ne? beş yüz puan verdi. Aynen bu daha güçlü arkadaşlar. Kombomuz gelmiş diye kombomuzu yapıştıralım hemen. Çok güzel. Ya gene mi güçlü adam? Allah kahretmesin ya. Bir dakika. Şimdi şuranın bir açılması lazım. Bir saniye, ben orada bir kişiyi atladım. O yüzden mi açılmıyor acaba o taraf? Bir dakika bakayım. Allah'ım ya. Ne yapıyor kanka burada ya? Öl ya. Senin yüzünden yeni bölgeye geçemiyoruz ya. Heh şöyle tamam, yeni bölgemiz. Ya Allah. Oo. Bu ne arkadaşlar, çok fazla vuruyor bu. Yumruklu adamlar inanılmaz fazla vuruyor ya. Ya abicim sen de bir öl ya. Aha da combo zamanı. Altılı combo çok güzel. Abi şu combo işi aşırı hoşuma gitti benim. Yalnız Mordecai ile alakalı hiçbir şey olmadı şu ana kadar arkadaşlar. Çünkü şu an Rigby ile restoranın devamını dövüyorum sanırım. Devamında da Mordecai ile beraber döveceğiz. Tabii ki de Margaret'ı kurtaracağımız için. Bu arada şurada bir tane altın var. Bu neymiş? Onu bir dakika alacağım. O bir şey yarıyor olabilir arkadaşlar. Hop. Oo artık canım dörde çıktı. Az önce üç kez ölme hakkım vardı. Artık dört kez ölme hakkım var da. Bir saniye kankam, bir saniye kankam. Siz çok fazla. Bir daha bir dakika. Öldüm la. Nasıl öldüm oğlum? Canım yok muydu benim ya? Arkadaşlar şunları öldürmem lazım. Hayır, çok fazla vuruyorlar. Tamam. Şimdi burada da combo yapabiliriz. Sıkıntı yok. Tamam. Galiba onlar combo da yemiyor arkadaşlar. Harika. Gerçekten inanılmaz. Şuradan bir hemen ultra ekstra lüks sosislerimizden alalım. Hop tabaklardan kaça kaça. Abi oyun aşırı zevkli ya. Acaba sonunda ne oluyor? Onları merak ediyorum. Uf be, combo işliyormuş oğlum bunlara. Ama iki kere vurmanız lazım komboyla arkadaşlar. Tek yedi direkt. Bakın mesela şimdi birazdan başlayacağım. Anında başladım ve direkt öldürdüm, gördünüz mü? Çok güzel. Ama bu adam niye ölmedi mesela? Bu da komboya gitmişti halbuki, neyse. Kankam gelin şuraya kankam. Gelin şuraya. Tamam siz de bir ölün kanka. Hop combo zamanı. Combo <laughs> zamanı. Abi kaçtı combo yaptım. Ulan on yedi şurada kaçmasa aradan on sekizli combo. Daha devamı da gelirdi ya. Rekor kırabilirdim ya. on yedili yaptım arkadaşlar. Rekorum şu anda on sekiz olması lazım. Ekstra lüks sosislerimizden alalım. Ya tabakçı abiler Allah aşkına kanka beni bir salın artık, yeter ya. Ne tabakçıymışsınız, ölün ya. Ultra ekstra lüks ve İlk bölümü bitirdik mi? Oo, ilk bölümü bitirdik. Bu ne lan? Nereye gel? Oo, yok artık, yok artık, saçmalama. Aa, bu bossmuş. Arkadaşlar ilk bölüm bitmemiş. Boss'la kapışıyoruz. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin ya. Ulan hemen de baştan bir boss'la kapışmaya. Uf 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 uf. Komboya bak. Adama vura vura bayağı canını azalttırmış olmam lazım. Altta canı görünüyor fakat benim canım bayağı azaldı arkadaşlar. Oğlum bu kaçırmıyor mu ya? Tamam, bunları da zıplayarak kaçacağız arkadaşlar. Combo da var. Adamlar geldiğine göre combo yapabiliriz demek oluyor bu. Çok güzel. Bayağı bir canını azalttım. Ölecek ölecek ölecek. Oğlum ben de öleceğim, bir saniye. Ben de öleceğim. Hayır Rigby ve öldürdüm. Abi inanılmaz zordu. Bu neydi ya? Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten oyun aşırı güzel. Sadece daha Rigby ile oynadım ve maksimum combo on sekizmiş arkadaşlar. on sekiz bin combo skoru almışım, gayet iyi. yüz seksen sekiz bin beş yüzde adam öldürdüğüm için skor kazanmışım arkadaşlar. Ve daha hala üç kez daha ölme hakkım olduğu için otuz bin de oradan geldi. Toplam iki yüz otuz altı bin beş yüz final skorum var Rigby ile beraber. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse ve eğer abone olursanız ve like atarsanız bir sonraki bölümde Mordecai ile oynayacağım. Acaba Mordecai ile Rigby'nin skoruna geçebilecek miyiz? Tabii ki daha sadece Rigby ile oynadım ve daha üç tane daha bölüm var arkadaşlar. Biz sadece bir bölüm oynadık. O yüzden like atın ve abone olun ki devamını çekelim. <laughs>
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum. Beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Beni Instagram'da takip edin, tamam mı?